Alperen Şengün on sekiz sayı attı. Houston, Atlanta'yı mağlup etti. N B A heyecanı hız kesmeden devam ediyor. Houston Rockets kendi evinde Atlanta Hawks'ı ağırladı ve harika bir performansla sahadan yüz yirmi bir yüz on dört galip ayrıldı. Bu zafer Houston'un playoff yolundaki güçlü duruşunu bir kez daha gösterdi. Milli yıldızımız Alperen Şengün yine etkileyici bir performans sergiledi. otuz sekiz dakika sahada kalan Şengün on sekiz sayı, dokuz rebound, beş asistle takımına büyük katkı sağladı. Peki maçın diğer öne çıkan isimleri kimlerdi? Maçın başından itibaren Houston tempoyu belirleyen taraf oldu. Jalen Green'in müthiş performansı Rockets'a avantaj sağladı. İlk çeyrekten itibaren farkı açan Houston, Atlanta'nın geri dönüş çabalarına izin vermedi. Şengün, pota altındaki üstün mücadelesiyle hem savunmada hem hücumda etkili oldu. Maçın en heyecan verici anlarından biri üçüncü çeyrekte Alperen'in inanılmaz bir asistiyle Jalen Green'in smacıydı. Tribünler ayağa kalktı. Atlanta tarafında ise Trae Young ve Dyson Daniels'ın oyun kuruculuğu dikkat çekti. Genç yetenek Zaccharie Risacher de on sekiz sayıyla katkı verdi. Ancak Houston'un sert savunmasına karşı koymakta zorlandılar. Son düdük çaldığında Houston yüz yirmi bir yüz on dörtlük skorla galibiyeti hanesine yazdırdı. Bu sonuçla Houston Rockets kırk yedi yirmi altılık dereceye ulaşarak Batı Konferansı'ndaki konumunu güçlendirdi. Houston yirmi dokuz serbest atışın yirmi altısını isabetli attı. Hawks Perşembe gecesi Miami Heat'e konuk olacak. Rockets ise aynı gece Utah Jazz ile karşılaşacak. Alperen Şengün ve Houston Rockets'ın bu galibiyeti hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Daha fazla N B A haberi ve maç özetleri için abone olun.